Şimdi Osman Bey, H D P'li vekillerin emniyetin önünde yaptığı bir e, açıklaması var. O açıklamayı bir ekranlara getirelim. Kim ne demiş bir dinleyelim, üzerine konuşalım.
Tabii.
Şu an Vatan Emniyet Müdürlüğü'ndeyiz. Boğaziçi Üniversitesi'nin kayyum meselesi bizim de meselemiz. Çünkü bu ülkede zaten bir kayyum cumhuriyetine döndü. Halkların Demokratik Partisi olarak üniversite öğrencilerin, tüm toplumsal muhalefetin, tüm direnenlerin yanında olmaya devam edeceğiz.
Bir an önce e, bu e, öğrencilerin serbest bırakılması ve kayyum rejiminin de sonlandırılması lazım. Burada e, sadece Melih Bulu'ya karşı üniversite öğrencileri direnmedi. Aynı zamanda ülkenin Cumhurbaşkanına karşı direniyorlar.
Öğrenciler direndiler. Öğrenciler okullarına sahip çıkmaya devam ettiler. Biz de H D P olarak öğrencilerin yanında olduğumuzu söylüyoruz ve bu mücadele başarıya ulaşana kadar, kayyum rektör saraya gönderilene kadar bu mücadele sürecek ve bizler de yanlarında olacağız. Kayyum rektör istemiyoruz. Asla başımız yere eğilmeyecek.
Neredeydiniz Diyarbakır annelerinin yanında? Niye gitmediniz? Çocuklarınız Paris'te, Maldiv'de güzel tatiller yapıyor. Diyarbakır annelerinin çocukları daha kaçırdınız. Yapmadığınız kalmadı. Nasıl olacak? Onlara gidip zafer işareti yaptınız oradan dışarı çıkarken. Şimdi buraya geldiniz, Boğaziçi Üniversiteli öğrencileri düşünür oldunuz. Siz gençleri gerçekten düşünür müsünüz ya? Siz gençleri kandırıp benim bildiğim kadarıyla o P K K terör örgütü denilen terör örgütüne teslim edip onlar dağa götürürler, onları terörist yapmaya çalışırlar. Kızlara tecavüz ederler. Onlara ses çıkartmazsınız. Siz Kürt gençlerini kullanırsınız. Başka hiçbir şey yapmazsınız. Siz istersiniz ki Kürt gençleri cahil olsun. Kürt gençlerinin eğitim seviyesi sıfır olsun. Çünkü biz sizin P K K terör örgütünü şuradan tanırız. Kur'an-ı Kerimlerimizi yakmasından tanırız. Camilerimizi kurşunlamasından tanırız. Kundaktaki bebekleri öldürmesinden tanırız. Ama siz onlar için tek kelime söylemezsiniz. Şimdi Boğaziçi'ndekilerin hakkını mı savunmaya, düşünmeye başladınız? Sizin ilimle bilimle ne alakanız var? Siz Kürt gençlerini yıllar boyunca oraya yatırım yapmaya giden bütün müteahhitlerin arabalarını yakmadınız mı? Haraca bağlamaya çalışmadınız mı? Kürtlerde aşiretlerin başında bulunan kişilerin çocuklarını kaçırıp dağlarda aylarca tutup onlardan haraç almaya çalışmadınız mı? Sözde mahkemeler kurmadınız mı? Hı? Şimdi geldiniz burada Boğaziçi'li genç kardeşlerimizin savunuculuğunu yapmaya kalkacaksınız, öyle mi? Siz gençlere en büyük hainliği yapanlar sizsiniz.
Annesiyle babasını görmeye giden bebeği öldürdünüz.
Orada insanlar kendilerine yol yapmaya çalışan müteahhite, beton santrali olan müteahhitlere haraç vermeyenlerin makinalarını nasıl yaktığınızı bilir Kürt halkı.
Sizin belediye başkanlıklarınızın olduğu yerde kimleri nasıl haraça bağladığınızı iyi bilir Kürt halkı. Orada insanları baskıyla, zorla evlerini basıp yiyecek vermezseniz sizi öldürürüz, kadınlarınıza şöyle yaparız, böyle yaparız diyen bir terör örgütünü hiçbir kelime etmeyen bir siyasi parti gelip bize insan haklarından bahsedemez. Kürt kardeşlerimin başının belası bunlar. Bakın ben hep söylüyorum.
Evet.
Hep söylüyorum. Yasin Börü'nün katili bunlar. Allah'ınızı severseniz ya. Bunlar kalkacaklar Boğaziçi'ndeki oradaki gençlerin hakkını savunacaklar. Siz hak hukuku savunacak en son adamsınız.
Mesele eğitim ya da akademik başarı falan filan değil.
Evet.
Aybüke öğretmeni, Necmettin öğretmeni nereye koyacağız?
Evet. Evet. Aybüke öğretmeni, Necmettin öğretmeni çok güzel söylediniz Murat Bey. Nereye koyacağız? Nasıl anlatacaksınız bunları?
Kayyum lafı da nereden geliyor biliyor musunuz? Kuyruk acısı var bundan. Kayyum rektör, kayyum rektör diye tutturdular ya. Çok sinir bozucu bir tarz ki buna C H P de bu tuzağa düşüyor. H D P'nin buradaki e, rektör atamasına kayyum rektör atandı diye e, slogan yapıştırması, devletin tüm imkanlarını terör örgütüne peşkeş çeken belediyelere atanan kayyumun kuyruk acısıdır. Başka hiçbir şey değil. Yani bu zamana kadar bu yasa geçerken aklınız neredeydi peki? O zaman itiraz etseydiniz, demokratik itiraz hakkınızı o zaman kullansaydınız, toplantı ve gösteri yürüyüşleri hakkını o zaman kullansaydınız diye sorarlar adam.
Sorarlar ama yapmazlar. Mümkün değil.
Maalesef.
Onlar hiçbir zaman bir kanun vesaire çıkarken değil, hukuk tanımamazlık olaylarında bunları görürsünüz. Başka olaylarda göremezsiniz.
Provokasyon olacak ki H D P'liler orada bitsin.
Evet, provokasyon olacak.
Dediğim gibi C H P'liler de bunların tezgahlarına düşüyor. Ee, mesela Sezgin Tanrıkulu, Sera Kadıgil, e, onlar da Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün önündeydiler.
Evet.
Ee, onlar da açıklama yaptılar.
İşte bakın. Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün önüne gelen Sera Kadıgil, Sezgin Tanrıkulu. Tam bulmuşlar birbirlerini. Şimdi bakın anlatacağım. Sera Kadıgil. Kimdir Sera Kadıgil?
Sabıkası da bayağı kabarıktır Sera Kadıgil'in.
Evet tabii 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 tabii. Hemen örnek vereyim. Bakın Boğaziçi olaylarını kimler destekliyor? Ya bunların içerisinde hep mi benim gösterdiğim isimlerde bir vatan milletle ilgili sıkıntı olur? Bakın. Hayatta hiçbir laftan tiksinmedim, şehitler ölmez, vatan bölünmezden tiksindiğim kadar diyen kişi C H P milletvekilidir. İşte bu kadın. Biz senden daha çok tiksiniyoruz. Ben her gördüğümde senden tiksiniyorum Sera Hanım ama mecbur konuşuyoruz yani. Tiksindiğimizi söyleye söyleye konuşuyoruz. Seni görünce insanın tiksinmemesi mümkün değil. Bakın. Bugün Suriye'ye savaş açacak Banko Esad'ı tutar. Görüyor musunuz? Kimi tutarmış? Esad'ı tutarmış. Bugün de Boğaziçi Üniversiteleri tutuyorsun. Sen nereye tutuyorsan zaten orada sıkıntı var. Ben söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Biz de senden tiksiniyoruz Sera Hanım. Niye? Şehitler ölmez, vatan bölünmez lafından tiksiniyor musun ya? Ben de senden tiksiniyorum. İnanın çok tiksiniyorum. Evet. Bakın. O ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ama benim yurdumun üstünde ebedi inlemesin artık ne olur ya. Resmen ağzıma ağzıma okunuyor her sabah.
Görüyor musunuz lafları? Bir Müslüman böyle bir laf kullanamaz. Normal değil. Müslümanlığını tartışamam. Bilemem kimde ne iman vardır bilmem ama şu lafı kullanır mı bir insan? Şu ahlaksızlığa bakar mısın?
Yani.
Ağzımıza ağzınıza okun, okunuyor.
Ya inanmayabilirsiniz.
Ağzınıza okunmuyor Serra Hanım. Kulağınıza okunuyor. Ama siz ağzınızdan duyuyorsanız bilmiyorum. Mesela bakın. Kapıda oynayan çocuklardan rahatsız olunca kızgın yağ döken mi üstlerine ya da uykumdan uyandırılan ezan için camiyi basıp imamı mı keseyim? Bu şimdi Boğaziçi'ni savunuyor. Görüyor musunuz?
Bu akli melekelerini yitirmiş.
Ya bu milletvekili, milletvekili Murat Bey.
Yani ama bakın ne, bu, bu, bunları ama aklı başında bir insan bunları söyle, söylemez, söyleyemez yani.
C H P milletvekili bu. Murat Bey, aklının başında olup olmadığına bakmıyorlar.
Hayır, Hristiyan olabilir.
Ezanla derdin mi var? Şehitlerle derdin mi var? Demek ki makam veriyorlar. Ben başka bir şey algılayamıyorum.
Ben anlamadım. Yani Hristiyan olabilirsiniz, dinsiz olabilirsiniz, ateist olabilirsiniz ama karşı tarafın dini inançlarına saygı duymak zorundasınız.
Vallahi Murat Bey, söylediğim gibi tiksindiğimiz bir kadın ama bunu da dile getirmek istedim. Bakın Sezgin Tanrıkulu dediğiniz kişi Y P G'yi savunan birisi. Arkadaşlar bir videoyu verir misiniz ortaya?
Evet, Y P G'nin terör örgütü olmadığını söylüyordu Sezgin Tanrıkulu bir zamanlar.
Y P G'yi savunan birisi. Sezgin Tanrıkulu. Yanlış V T R'ye girdiniz arkadaşlar. T S F. Evet.
Evet, bu görüntü doğru.
Bakın ses açalım bir.
P Y D Suriye'de kendi yaşamlarını korumaya çalışan, kendi topraklarını küresel bir vahşet örgütüne karşı korumaya çalışan bir örgüt, bir yapılanma. Dolayısıyla bir örgütün de hangi kıstaslarla terör örgütü olabileceği hem Türkiye'deki mevzuata tanımlanmış hem de uluslararası mevzuat, uluslararası kurumlar var. P Y D Suriye'de kendi yaşamlarını korumaya çalışan, kendi topraklarını küresel bir vahşet örgütüne karşı korumaya çalışan bir örgüt, bir yapılanma.
Görüyorsunuz kim? Sezgin Tanrıkulu. Bu da Boğaziçi Üniversiteleri savunanların arasında. Allah korusun benim bir şeyim olsa da bunlar savunsa inanın derim ki sen bizi savunma. Senin savunduğun yer belli. Git o işlerle uğraş derim. Görüyorsunuz.
Şimdi göstericileri destekleyen siyasilerden devam edelim.
Evet.
Ee, sadece Sera Kadıgil, Sezgin Tanrıkulu ve diğerleri değil, e, en tepe noktadan da bir destek var. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şekilde buradaki e, göstericileri destekledi. Göstericilere sahip çıktı. E, bu vatanın evlatları dedi. Bununla ilgili yorumunuzu merak ediyorum.
Şimdi buradakilere vatanın evlatları dediği noktada ben şuna bakıyorum. Biraz önce şimdi Emniyet Müdürlüğümüzden, şey, valiliğimizden özür diliyorum. Gelen verileri okudum.
Hı hı.
Bütün terör örgütü üyeleri var. Ya bunlara nasıl evlat diyebilir? Ben anlayamıyorum.
Sanki böyle topluma Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi çocuklarmış gibi gösterilmeye çalışılıyor.
Bakın. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran parti.
Bu siyasi partinin içerisinde dünya görüşü olarak bulunan kişilerle, evet ben zıt iki dünya görüşündeyim şu andakilerle. Ama şunu söylemek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir partinin bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmek isteyenlerle yan yana durmasını bana bir açıklar mısınız?
Açıklaması yok.
Bunu ben demiyorum, C H P'li milletvekilleri de söylüyor. Ayrıldılar, istifa ettiler üç kişi.
Evet, Mehmet Ali Çelebi de onlardan biri.
Evet. Şimdi ben bunu algılayamıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun ne yapmak istediğini kavrayamıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet yapabilir. Sayın Cumhurbaşkanı'nı, Sayın Bahçeli'yi, AK Parti hükümetinin yaptığı bütün her şeyi eleştirebilir. Ama bunlarla yan yana durması, bu terör örgütlerinin desteklediği kişilere evladım diye hitap etmesi, Türkiye için gerçekten ciddi bir kayıp.
Kemal Kılıçdaroğlu neler söylemiş isterseniz bir hatırlayalım.
Bir bakalım.
Üzerine konuşmaya devam edelim.
Boğaziçi Üniversitesi'ne bir kayyum rektör atandı. Hiç kimse istemiyor. Öğrenciler istemiyor. Öğretim üyeleri istemiyor. Eski mezunları istemiyor. Zaten çalışacak kişi de bulamadı. Ama gerginlik artıyor. Çocuklarımıza şiddet uygulanıyor. Ben bu akşam sevgili öğrencilerimize değil, onların anne ve babalarına seslenmek istiyorum. Karşımızda kontrolünü kaybetmiş bir siyasi iktidar var. Gerginlikten besleniyor. Ve bizler aklı selim sahibi olmak zorundayız. Sağduyuyla hareket etmek zorundayız. İktidarın değirmenine su taşımamak zorundayız. Buradan siyasi iktidara açık bir çağrıda bulunuyorum. Türkiye'nin evlatlarını serbest bırakın ve yarattığınız gerginliğe son verin.
Bu şekilde savundu.
Ben gerçekten bunları normal bulmuyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, yani size şöyle söyleyeyim. Sayın Kılıçdaroğlu'na buradan sesleniyorum. Ezanlar için laf eden, Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyen, şehitlerimize bu lafları eden, efendime söyleyeyim ee, kalkıp da e, sözde Ermeni soykırımını savunan bir il başkanınız var. Siz Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne hale çevirdiniz ya? Cumhuriyet Halk Partisi bu değil. Benim tanıdığım C H P'liler de böyle değil. Hepsi Türk bayrağını seven, vatanına milletine bağlı ama bazı noktalarda gerçekten dünya bakışımız çok değişik. Ama bunun dışında vatanını milletini seven insanlar Cumhuriyet Halk Parti'de ne yapmaya çalışıyor anlamış değilim Murat.